Juventus, Serie A'da altı maç sonunda üç galibiyet ve üç beraberlikle on iki puan topladı ve dördüncü sırada yer alıyor. Şampiyonlar Ligi'nde ise durum daha karışık, Borussia Dortmund ile dört ila dört, Villarreal ile iki ila iki berabere kalan Juve, iki maçtan sadece iki puan çıkarabildi. Bu tablo, yenilmesi zor bir takım imajı verse de, maçları kazanmakta zorlanan bir yapıyı da ortaya koyuyor. Tudor'un önündeki üç kritik görev. Fabrizio Romano'nun kanalı üzerinden Matteo Moretto'nun aktardığına göre, Juventus yönetimi Tudor'a üç temel hedef belirledi. bir. İstikrar ve disiplin, soyunma odasında birlik ve kararlılığı sağlamak. iki. Savunma gücü, kolay goller yeme sorununu çözmek ve takım dengesini yeniden kurmak. üç. Hücum verimliliği, özellikle Jonathan David ve Edon Zhegrova gibi isimlerden maksimum katkıyı almak. Tudor'un geleceği belirsiz. Yönetim, şu anda Hırvat teknik adama resmi olarak güvenini koruyor. Ancak her maç yakından analiz ediliyor. Juventus, yalnızca Serie A zaferini değil, Şampiyonlar Ligi'nde de başarıyı hedefliyor. Bu nedenle beraberlikler bile riskli hale geldi. Tudor'un önümüzdeki haftalarda hem sahadaki sonuçları hem de soyunma odasındaki dengeleri koruması gerekecek. Yenilgisiz serisi sürse de, ikna edici galibiyetlerin eksikliği nedeniyle koltuğu ciddi biçimde sarsılıyor.